Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yepyeni bir Neverwinter videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar oyun değişti biliyorsunuz. Bu modla alakalı birçok soru işareti var. YouTube'dan aldığım yorumlarda bunu gösteriyor. Bayağı bir yeni video çekmemi isteyen arkadaş olmuş. Biraz öğrendim çevremden ve oyunda gördüğüm kişilerden biraz öğrendim bir şeyleri. Öğrendiklerimi anlatmak istiyorum. Çarımı şu hale getirebilmek için bir sekiz milyon falan para harcadım. Belki dokuz milyon da olabilir. Birazcık V I P kutusundan, anahtarından kutu açtım ve termolin aldım. beş yüz termolin vesaire, bin iki yüz termolinim vardı. Onlarla Companion'ı bastım. Şu iki Companion'ı da parayla bastım. Şunların üçünü termolinden aldığım şeylerle bastım. Yani termolin kasıyoruz. Buradan geliyoruz Companion kısmına. Buradan alıyoruz kaç tane istiyorsak. Ben bayağı bir aldım. Bayağı bir almıştım. beş yüze yakın aldım galiba. Aynen bin beş yüze yakın vardı. Basabildiğim kadar bastım. E, yoldaşları görüyorsunuz. yedi yüz elli item seviyesi. üç nokta sekiz Accuracy. Bu Razor ağaç yoldaş. üç nokta sekiz critical severity veriyor. Zaten Deep Crow'la Compy aynı. yedi buçuk power, yedi buçuk power filan. Çavuş Nox kullanıyorum. üç sekiz Accuracy, üç sekiz defans veriyor. Bir de örümcek kullanıyorum. Kritik şans ve combat advantage veriyor. Hepsi mitik oldu arkadaşlar. Buradan da savaş başlayınca critical severity veren şeyi kullanıyorum. Yoldaş itemleri de critical severity accuracy, accuracy combat advantage, e, critical severity combat advantage yine aynı. Arkadaşlar stat dengesi yapmak için öncelikle taşlarımı çıkarmadım. Yani bundan önceki modda kullandığım gibi bütün her yerde Radiant kullanıyorum. Sadece defans slotlarına rank on beşleri taktım. Ofans slotlarına rank on dörtleri vesaire taktım elinde bulunan. Ee, bir tane bedava verilen şeyle Tenebrous Enchantment aldım. Tenebrous güzel iş yapıyor. Bir de Critical Severity açığını kapatmak için böyle elimdeki rank on iki efsunları falan kullanmaya çalıştım. Tabi utility slotlarına Dark takıyoruz arkadaşlar. Forte önemli bir buff. Forte üç tane buff'ı birden etkiliyor. Bizim power'ımızı, accuracy'mizi ve critical avoidance'imizi etkiliyor. Forte'mizin yüksek olması lazım. Hem taşlardan hem de e, bundaki burada bir yerde forte olması lazım. Bakın burada forte var mesela yüzde bir, yüzde beş etkiliyor. Taşlardan da geliyor, buradan da geliyor. Yani gücümüzle accuracy'mizi biraz etkiliyor açıkçası. Şimdi arkadaşlar stat olayına gelirsek, item leveliniz ne kadar yüksekse statları ayarlamanız o kadar zor oluyor. Ve oyunun bir çeşit e, bug'ını bulmuş gibi insanlar. Şöyle diyeyim ben size. Şimdi karşınıza birazdan birkaç tane resim getireceğim. Resimde Ee, arkadaşımız Türk bu arada. Dün zindanda karşılaştık. Önce onun statları, önce onun item leveli, sonra benim statlarım, sonra benim item levelim ve attığımız damage'ler gelecek. Aramızda on K item levelinden fazla fark var ve grubumuzda elli iki K'lık bir büyücü de vardı. Ki bizim, e, damage'lere yetişemedi bile. Yani yakındı ama yetişemedi. E, yani buradan anlayacağımız ders arkadaşlar, bizim item levelimiz elli K ise ben Accuracy'yi kırk beş K, elli K yapmadan Accuracy'yi fullleyemiyorum. Ama onun item leveli ya da başkasının item leveli, e, otuz K ise o yirmi K yapsa bile Accuracy'si fulleniyor. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Şöyle, zindanda ikimizin de damage'i üç bin altı yüz olması lazım. Bütün zindanlar zaten damage'inizi sınırlıyor. Yani bundan önceki zindanlar. Yani otuz K'lık adamla sizin, e, elli K'lık olsanız bile damage'iniz üç bin altı yüz oluyor. Şu an burada beş altı yüz doksan ama L O M'da üç bin altı yüzdü. Benim statlarımın hiçbirisi kırmızı yanmıyordu. E, fakat onun statları kırmızı yanıyordu. Tabii kırmızı yanması iyi bir şey değil. Yeşil yanması gerekiyor. Mesela şu an gücümüz yüzde kırk altıda. Tabii kullandığımız potlar vesaire bunlar other statını etkiliyor. Bunları da kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Biraz aşmasına neden oluyor. Bunları da kullanalım. Bakın etkiyi göreceksiniz zaten. Birazcık kullandım. Bakın buradaki altmış dörtten yetmiş dörde falan çıktı. Birazcık sınırı aşmamıza neden oluyor. Bunları kullanmamız gerekiyor. Zaten fiyatı da çok pahalanmış durumda bunların. Statlarımın dengesini nasıl anlayabilirim diyorsanız eğer. Bakın şu an bunu tıkladım. E, rating contribute var. yüzde kırk altı nokta sekiz ama max'a dayanı. Burada yüzde kırk üç nokta beş rating. E, yani full değil. Burada yüzde kırk yedi nokta bir, yüzde kırk altı nokta beş, yüzde kırk altı nokta bir. Bu arkadaşlar yüzde elli olduğunda maksimum oluyor ve siz daha, e, bunun üstüne çıkamıyorsunuz. Bu sınırda. Bunun sınırda olmasının sebebi de birazdan göstereceğim ama şöyle göstereyim. Bakın benim defansım yüzde kırk üç nokta iki. Ki ben bir zindana girince beş K'da buradan defans alıyorum zırhtan. yüzde elli oluyor. Yani defansım kırmızı yanmaya başlıyor. Sırf bu sebepten, e, tankın bile tanklayamadığı yerleri tanklıyorum bazen. Çok enteresan bir biçimde nasıl oluyor anlamıyorum. Tabi bazen de tek yiyorum. O tamamıyla şanstan kaynaklı. İşte yaratığın sizin zırhınızı delmesi falan veya kritik vurması falan. Critical avoidance'inizi delmesi. O gibi şeyler tek yemenize neden olabiliyor. Şimdi arkadaşlar gücümüz kırk altı nokta sekiz. Ben burada bu statları dengeleyemememin iki tane sebebi var. Ya şu an en dengeli hali, güzel vuruyor vurmasına, güzel de tanklıyor, ona bir şey demiyorum. Birincisi şurada Çavuş Nox kullanıyorum. üç sekiz accuracy, üç sekiz defans. Bunun yerine, e, burada arkadaşlar bakın Cambion Magus. Cambion Magus geçmişte çok değerli bir şeydi. Yani bundan bir beş altı yıl önce altı milyona satmışlığım var kendisini. Ve critical severity accuracy veriyor. Şu anda, e, bakalım ne kadar fiyatı.
Cambion Magus yazsak. bir nokta altı aslında çok da yüksek değil. Gayet güzel, gayet değerli bir şey bu arkadaşlar. Cambion Magus. Bunu kassam birazcık critical severity'm artacak. Ve arkadaşlar Mount'tan ben defans alıyorum. İşte bunun sebebi de benim accuracy veren bir bineğim yok. Sadece güç veren var ve critical avoidance veren var. Bu da zaten Swarm'ın pasifi. E, güç vereni alsam ne oluyor? Bakın stat kırmızıya çıktı. yüzde elli max yazıyor yanında. Ne kadar kırmızı? Artı yüz yetmiş kırmızı. Şimdi siz diyeceksiniz bunu kullanman daha iyi değil mi? Normalde daha iyi, fakat savaşa girince arkadaşlar ben hem kolluktan güç alıyorum. yirmi kere stackleniyor, iki yüz elli güç. Zaten power'ımı deli gibi aşmama sebep oluyor. Aslında bu bile fazla. Yani benim burada statımı gerçekten dengelemem için Critical Severity'yi de bir şekilde yüzde doksan yapıyorum savaşta. Ee, şu Potent Precision sayesinde tam okuyamıyorum ama. Ama Accuracy yüzde kırk üçte kaldı. Accuracy'yi yükseltmek için de birkaç tane Empowered'dan vazgeçip bakın üç tane farklı taşım var. Bir tane Enigmatic, bir tane, e, iki tane Recondite taşım var. Accuracy Accuracy veren. E, bu üç tane de Empowered var arkadaşlar. Empowered'lar zaten bana fazlalık yaratıyor ki bunu da birazdan, e, kuklalara dalınca göstereceğim. Hem damage'imi de göstereceğim. E, karşınıza çıkardığım resimlere bakarsanız ben bu statı, item leveli düşük olanın statı daha kolay kırmızı yapma olayını birçok kez denk geldim. E, bugün de bir zindan girdim. Demogorgon geldi arkadaşlar. Ve bir tane fighter arkadaşımız vardı. Arkadaşımızın elinde Legion Guard'lar var. Bende Leonard'lar var. Ayağında bu yok damage arttıran. Başka bir şey vardı. Rust, başka bir ayakkabı vardı. E, Rusted Iron yoktu. Kolluğu da benimki gibi değil. Bilmiyorum, kafalığı da değildi galiba. Tam hatırlamıyorum. Resimden daha bakarsınız. Resmini gösteriyorum zaten. Ve adam benimle neredeyse aynı vurdu. Aramızda iki milyon falan fark vardı. Kendi statlarıma baktığımda iki tane yeşil yanıyordu. Hatta o bile bazen yanmıyor çoğu zaman. Bir tek power yeşil yanıyor. Kırmızı yanıyor bazen. Onun dışında şu üçü full arkadaşlar beyaz. Bunları dengeleyemedim. E, çok yakınlar sona ama beyazlar. Şimdi savaşa girince de daha detaylı, e, görmüş olacağız. Damage'im iyi, kötü değil ama dediğim gibi herhangi bir zindana girdiğimizde zaten oyun beni üç bin altı yüz damage'e sınırlıyor. O adamın accuracy'si, e, yüzde elli ise max'a kırmızı yanıyorsa veya yeşil yanıyorsa zaten, e, hiç saptırmıyor. Saptırmayı etkiliyor. Ara ara üç yüz beş yüz falan vurmanızı etkiliyor. Mesela accuracy'niz full ise ara ara beş yüz falan vurmuyorsunuz. Ama ben ara ara böyle üç yüz, beş yüz, bir K skill'lerle böyle bir milyon veri vuracak skill bazen üç K falan vuruyor. Bunun sebebi accuracy. Critical Strike zaten, e, kritik vurmanızı etkiliyor. Adamın kritiği de full. Benimki full değil. Damage'imiz aynı. Item levelim çok yüksek ama adam benden daha iyi vuruyor. Şimdi otuz K item levelli adam statları daha kolay fullleyebildiği için Damage'imiz de aynı olduğu için o zindanda benden daha fazla vuruyor. Yani bu bana oyunun bir açığıymış gibi geldi. Sonuçta biz boş yere kırk yedi K, ne bileyim elli K falan olmadık. Tabii bu şikayet alır bence. Bana öyle geliyor. Ee, ama bakalım tabii ne zaman ne olacak onu göreceğiz. Şimdi yanınızda kullandığınız yoldaş, şöyle bir denemelik bir kullanayım. Şöyle birazcık vurayım. Bakın yoldaş yirmi K falan vuruyor. Birazcık vursun. üç buçuk falan yedi K falan vuruyor. Bu arada benim statlarıma bakın. Yeşil oldu. E, Max'a dayandı. Kolluk stackliyor. Stackledikçe burası daha da fullenecek. Critical Severity de yeşil olmuştu. Fakat on beş saniyelik verdiği için şu an durdu. Bakın gücüm stacklendiği için sürekli kırmızı oldu artık. Vurdukça stackleniyor çünkü. Gücüm diyor ki sen bir nokta sekiz fazlasın. E, Critical Severity'de Companion'da kullandığım bu şeyden dolayı ara ara veriyor sürekli. Bazen düşüyor, bazen veriyor filan. İşte birazdan bir daha verecek, bir daha verdi. Critical Severity'yi dengeledim. Power birazcık yüksek kaldı. E, iki tane Empowered çıkarmayı planlıyorum. Bunların yerine Accuracy takmayı planlıyorum. Tabi yakın vadede yapabileceğim bir iş değil bu. E, ama ileriki vadede, uzun vadede belki yapabilirim. Ya iki tane buradan taş çıkarıp değiştireceğim ya da mount olarak buradan Accuracy veren bir binek kullanmam gerekecek. Bu daha pahalı olduğu için taş değiştirmeyi yeğliyorum arkadaşlar. E, iki tane buradan altı yüz altı yüz çıkarınca aslında statlarım fulleniyor. E, burayı değiştirmeme gerek kalmıyor. Ama buraya da güzel bir şey eklersem yine, e, statlarım tam anlamıyla fullenmiş olacak. Şu an tam anlamıyla fullenmemesinin sebebi kesinlikle, e, defansın yüzde elliye ulaşmış olması. Tabii şu an grupta değilim. kırk beş K olmadı. kırk beş K olunca yüzde elliye ulaşıyor. Tabii herkes de kırk beş K olunca yüzde elliye ulaşacak diye bir şey yok. E, her stat farklı zaten ve item leveliniz etkiliyor. Bazılarında yirmi K combat advantage var ama kırmızı yanıyor. Adam full'e ulaşmış. O şekilde. E, şimdi yoldaşın damage'i tabii sizin seçeceğiniz, bakın on üç K on dört K falan vuruyor. Al düz vuruşlarla altı K skill'lerle falan güzel vuruyor. Şimdi ben bunu bir çekeceğim. Başka bir yoldaş deneyelim. Yoldaşı kafanıza göre deneyebilirsiniz. Bakın ağacı aldım. Gir oğlum. Bakın yirmi altı K vurdu. Kritik vursa böyle kırk K falan vuruyor. Yani otuz iki K vurdu. Kritik vursa altmış K falan vuruyor. İşte kritik vuramadı. Düz vuruşları on iki K falan. Böyle yoldaşları siz seçin arkadaşlar. Aa, can bastı lan, ne oluyor? Kendine can mı basıyor? Bilmiyorum, enteresan. Ben sevdiğim için yanında Çavuş Nox'u gezdiriyorum. Ee, kendisiyle geçmişte zaten mazimiz var. Geçmişte de yanımda gezdiriyordum. Nereden çağırıyorduk? Companion'dan.
Arkadaşlar bir de şöyle bir damage test yapmak istiyorum. Zaten şu an benim üzerimdeki e, gücü arttırmama sebep olan şeyi görüyorsunuz. Birincisi Lion Guard kafalı. Stamina yüz yetmiş beşin üstündeyken beş K güç. Diğeri de kolluk. İkisi de güç veriyor. Zırhım defans veriyor. Zırhımı değiştirmem lazım. Tabi yakın vadede değil, uzun vadede değiştireceğim. Çünkü genelde hunt itemlerinden çıkıyor güzel zırhlar. Şimdi bir bakalım, bir damage testi yapalım arkadaşlar. Şöyle bir her şeyimi basıyorum. Yoldaşın damage'i ile benimki karışmasın. Bakın dört yüz altmış iki dört yüz altmış iki falan vurdu mesela günlük güç. Gayet güzel. Ya damage'den yana bir problem yok. Gücüm bayağı arttı. Mesela yüzde bir nokta sekiz fazla diyor şu an. Gücü dengelemem lazım. Gücüm biraz fazla hala. İşte şu iki empowered'ı çıkarınca dengelenecek. Yani arkadaşlar item leveliniz düşükse item leveli yüksek olan adamlar kadar vurabilirsiniz. Oyun size bunun imkanını vermiş, sağlamış. Statları dengeleme olayı da bu bahsettiğim gibi işte ne bileyim ya taşlardan dengeleyeceksiniz. Ben taşlarımı satmak istemedim. Bağlamak da istemedim. Taşlarıma hiçbir şey yapmadım. Ee, aynı şekilde duruyor taşlarım. Bütün radyantlar. Onun dışında ben nereden dengeledim diyecek olursanız yoldaş itemlerinden, yoldaş taşlarından üç tanesini değiştirmek zorunda kaldım. Ee, yoldaşlardan değiştirmek zorunda bayağı bir kaldım. Ee, bunları hiç ellemedim. Geçen modda olduğu gibi. Güçleri de hiç ellemedim. O da geçen modda olduğu gibi. Ee, şöyle göstereyim. Oynamak isteyen varsa Fighter. Feat kısmı en aşağıda. Burada bu hızlı koşma için ve damage arttırma için bunu kullanıyorum. Boğa koşusunun. Bu da tabı fullleyince damage stackliyor. yüzde beşe kadar. Ee, onun için kullanıyorum. Skill'lerden Griffon yerine Commander Strike'da kullanabilirsiniz. Griffon çok yavaş. Aslında damage kaybetmenize yarıyor. Ee, Griffon Strike'ı şey Commander Strike pardon <laughs> Griffon Strike onu yeni bulduk galiba. Arkadaşlar insignialar da çok etki ediyor. Benim insignialarım şimdiye kadar hiç turuncu değildi. Fakat sermayemin çoğunu insignialarımı turuncu yapmak için kullandım ve genelde skill insigniaları kullandım. Critical Strike ve Combat Advantage'ı dengelemek için e, bunlar birebir. Yani kırk yedi nokta bire geldi, kırk altı nokta beşe geldi. Herhangi bir kritik veren veya Combat Advantage veren bir zırh bulabilirsem e, bu statım da fullen, fullenecek zaten. Ve onun dışında dominanslardan da forte alıyorum. O yüzden dominansları da bırakmak istemedim. Güç artı forte. Forte önemli accuracy'yi yükseltmesi için. Ee, yanlışlıkla şunu basarken bütün malzemeleri vardı. bir buçuk milyon harcadım. Bütün malzemeleri vardı yan çarımda. Ama şey koymayı unuttum. Normalde koydum, onar onar çekiyordum. Fakat e, muhafaza uğru koymayı unutunca aşırı derecede patladı, moralimi bozdu. Ama sıkıntı yok. Olur böyle hatalar. İşte sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek gelmiş arkadaşlar. O yüzden <laughs> şunu daha dikkatli bastım böyle tane tane hiç hızlanmadan filan. Tabi bunların etkileri var. E, Enchanted Power'ları yüzde dört filan.
Ama item leveli yükseltmeye daha çok yarıyor. Benim size önerim, item levelinizi böyle en üst zindanlara girmeyecekseniz, para kasacaksanız çok da yükseltmeyin. Sonuçta aynı mantık. Yani elli K accuracy yapmak çok zorken, böyle kırk beş K accuracy yapmak çok zorken yirmi K accuracy yapıp burayı kırmızı yapabilirsiniz. İtem leveliniz düşükse, otuz K filansa. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Umarım video işinize yaramıştır. Ee, beğenip abone olmayı unutmayın abone değilseniz eğer. Ee, destek olmak istiyorsanız aşağıda katıl seçeneği var. Katıl butonu var. Oradan destek olabilirsiniz. Tekrardan bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.